Bismillahirrahmanirrahim. Kitap ve sünnet perspektifinde kader kitabından devam ediyoruz. 1. Kaderin lügat ve istilah manaları. Kader, kelime olarak ölçme, takdir etme, biçime koyma ve şekillendirme gibi manalara gelir. Arapçada kadera, yani takdir etti, hisselere ayırdı ve herkese payını bölüştürdüğü manasına gelirken, bir de aynı kelimenin güç yetirdiği, muhtedir olduğu gibi manaları vardır. Kelime tef'il babına nakledilince kaddera olur ki o zaman manası hükmetti, hükmünü geçirdi ve kazada bulundu şeklinde olur. İşte kelimenin bu lügat manasından çıkış yaparak kadere ıstılah olarak şöyle bir tarif getirilebilir. Kader Allah'ın Celle Celaluhu kaza olarak takdir ve hükmettiği şeydir. Aşağıda kaydettiğimiz ayet-i kerimeler de bu tarifi teyit eder mahiyettedir. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها الا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة الا يعلمها ولا حبة في ظلمات الارض، ولا حبة في ظلمات الْأَرْضِ ولا رطب ولا يابس إِلَّا في كتاب مبين Gaybın anahtarları onun katındadır. Onlar ancak o bilir. Karada ve denizde olan her şeyi bilir. Düşen yaprağı, yerin karanlıklarında olan taneyi o bilir.

de ki Allah'ın dilemesi dışında ben kendime bir zarar ve fayda verecek durumda değilim. Her ümmet için bir süre vardır. Süreleri sona erince bir saat bile geciktirilmezler ve öne de alınmazlar. وَمَا مِنْ غَائِبَةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. gökte ve yerde görülmeyen her şey şüphesiz kitab-ı mübîn'dedir. إِنَّنَا نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ ۚ كُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ. şüphesiz ölüleri dirilten İşediklerini ve eserlerini yazan biziz. Her şeyi apaçık bir kitapta saymışızdır. Bel huwa Kur'anun mecid fi levhim mahfuz. Ey şan yüce nebi, doğrusu sana vahyedilen bu kitap levh-i mahfuz'da bulunan şanlı bir Kur'andır. Ve yekulun meta hazal va'du in kuntum sadikin. <Sessizlik> اِنَّمَا الْعِلْمُ عِنْدَ Doğru sözlüyseniz bildirin. Bu azap sözü ne zamandır derler. De ki, onu bilmek ancak Allah'a mahsustur. Ben sadece apaçık bir uyarıcıyım. Kaza ile kader bir yönüyle aynıdır. Diğer manada ise kader, Allah'ın Celle Celaluhu takdiri, Kaza ise bu takdiri infaz ve yapılacak şeyi eda etmesi ve hükmü yerine getirmesi demektir. Kader, her şeyi daha olmadan evvel ilmi planda ve ilmi vücuduyla Allah'a Celle Celaluhu vermektir. Olma havası içine girmiş ve olma silsilesi arasında yerini almaya çalışan eşya, levh mahfuzun istinsahları halinde, levh mahf ve ispatta yine Allah'ın Celle Celaluhu ilmi dahilinde, olmak şartıyla mükerrem melekler vasıtasıyla yazılıp kaydedilmektedir. Kader, insanın kesbiyle Allah'ın Celle Celaluhu yaratmasının mukarenet ve beraberliğidir. Yani insan bir şey mübaşeret edip iradesiyle o işin içinde bulunur ve Allah Celle Celaluhu dilerse o işi yaratır. İşte kader, ezeli ve sonsuz ilmiyle eşyayı olmadan evvel bilen Allah'ın Celle Celaluhu yine olacakları daha olmadan evvel tespit buyurmasıdır. Demek oluyor ki kaderi ilmi ilahinin bir ünvanı olmasını nazara alarak sadece bundan ibaret saymak doğru değildir. Saha olarak kader, Cenab-ı Hakk'ın ilmi ile tayin ve takdiri demek ise de aynı zamanda o Cenab-ı Hakk'ın semi, basar, semi, basarı, irade ve meşiyeti de demektir. Durum böyle olunca kaderi inkar, Cenab-ı Hakk'ın bütün sıfatlarını inkar ile aynı manaya gelir. Onun için pek çok ehli tahkik, kader meselesini Cenab-ı Hakk'ın zat-ı uluhiyetini mütalaa içinde ele almışlardır. Onlar kader için hususi bir bahis açmaya lüzum yoktur. Zat-ı uluhiyetin ele alındığı yerde kader de ele alınmak zorundadır demişlerdir. Bu düşünce bir yönüyle kaderi iman rükünleri arasında kabul etmemeye işmam ettiğinden biz onlar gibi demiyoruz. Biz Nasıl Allah'a, Celle Celaluhu, meleklere, kitaplara, peygamberlere ve haçta iman var, kadere de aynı şekilde iman var diyoruz. Ta ki icmali veya tavsili, şöyle veya böyle kaderi inkar manasına gelebilecek bir söz söylemiş olmayalım. Ama meselenin aslına gelince İmam Ahmet İbni Hanbel, kader kudretten gelir diyor. Binaenaleyh kaderi inkar eden zat-ı uluyete ait pek çok şeyi de inkar eder. Uluhiyet ak akidesi sarsık hale gelir ve bütün düşünce sistemi ters yüz olur. Onun için kader çok önemli bir mevzudur. Bu mevzu ehli sünnet düşüncesi içinde ele alamayanlar hep sapıtmışlardır. Mutezile'nin rasyonalizması, Cebriye'nin cebri determinizması da hep bu sapıtma cümlesindendir. 2. Kainatta hakim olan cebri kader. Kainatta kader plan program ölçü ve denge hakimdir. Allahu ma الشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارق بالنهار. الله. Her dişinin rahmine taşıdığını, rahimlerin düşürdüğünü ve alıkoyduğunu bilir. Onun katında her şey bir ölçüye göredir. Görüleni de görülmeyeni de bilir. Büyüktür, yücedir. Ona göre aranızdan sözü gizleyen ile açığa vuran ve geceye bürünerek gizlenip gündüzün ortaya çıkan arasında fark yoktur. Bu emmin şeyin illa indana hazainu وَمَا نُنَزِّلُهُ اِلَّا بِقَدَارٍ مَعْلُومٍ Hazinesi bizim katımızda olmayan hiçbir şey yoktur. Biz onu ancak belli bir takdire göre indiririz. وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْم۪يزَانِ O göğü yükseltmiş ve mizanı vaz etmiştir ayetleri bize plan, program, ölçü ve dengeyi anlatmaktadır. Kainatta öyle şamil ve geniş dairede bir kader vardır ki, onun dışında hiçbir şey tasavvur edilemez. Kainatı yaratan Allah Celle Celaluhu, çekirdeğin çatlamasından bahara, insanın doğuşundan yıldız ve galaksilerin doğuşuna kadar her şeyde muhit ilmiyle bir plan ve program tespit buyurmuş ve bir kader tayin etmiştir ki, dünyanın dört bir yanındaki ilim adamları ve araştırmacılar, yüzbinlere ulaşan eserleriyle bu nizam, bu ahenk, ve bu takdire tercüman olmaya çalışmaktadırlar. Marx'ın bile cebri bir determinizmden bahsettiği yerde, kainatta bir plan ve kaderin bulunduğunu dost düşman, inanmış inanmamış herkes kabul edecektir ve etmektedir. Gerçi İbni Haldun gibi bir kısım İslam müellifleri de bir nevi determinizmden bahsederler ve hatta bunu son dönemlerin batı düşüncesinde mesela historizmde olduğu gibi toplum hayatına da teşmil ederler ama biz ehli sünnet düşüncesi içinde bunu belli şartlara bağlar ve ancak bu şartlarla alıp değerlendirilebilir, kabul edebiliriz. Bununla birlikte insan iradesinin de dahil olduğu külli bir kaderin her şeyde hakim bulunduğunu da söyleriz. Bir sayat veya bir bina yaparken dahi önce bir plan ve proje çizer, fizibilite çalışmasında bulunur ve hassas ölçüler ve çizgilerle ileride ortaya çıkacak şeyin takdiratını yaparız. Öyle de şu baş döndürücü sistemleri atom alemiyle insanların kendi aralarında ve kendi işlerindeki şu ölçü ve dengeyi plansız, programsız ve ölçücü olarak düşünmek nasıl mümkün olabilir? Gördüğümüz baş döndürücü ahenk ve nizam bir saat veya binada gördüğümüzden daha aşağı mıdır ki? Onlar hakkında kabul ettiğimiz plan ve projeyi diğerleri hakkında kabul etmeyelim. Çekirdek ve tohumlar kader yüklü sandıkçalardır. Geçireceği her bir safa ve ağacın bütün hayatı çekirdekte kaydedilmiştir. Yapı itibariyle birbirinin aynı görünen ve aynı basit maddelerden meydana gelen pek çok çekirdek toprağa düştüğünde çeşit çeşit çiçekler, binler türde bitkiler ve ağaçlar meydana gelmektedir. Her bir çekirdek kaderin kendine biçtiği ya da kendine kader yapılan ölçü içinde ilmi, manevi bir suret ve şekil alıp kendine has biçim ve elbiseyle toprak üstünde gören gözlere kendini arz eder. Binlerce terzi yıllarca çalışsa bir tek ağaca dahi böyle kusursuz bir elbise dikmeye muvaffak olamazlar. Halbuki dünya kurulduğu günden beri bütün ağaçlar kendi elbiselerini kendileri yapmaktalar. Bu yapılışı belli bir kadere vermeden izah etmek asla mümkün olamaz. Şu muhteşem kainat sarayına bak. Teleskobun başına oturan bir insan 5 milyon ışık yılı öteleri görüyor. Yani bir nebulöz sönse sen ancak onu söndüğünü 5 milyon ışık yılı sonra anlayabilirsin. Veya sen ışık olup o yıldıza gitmeye kalksan oraya ancak 5 milyon sene sonra varabilirsin. İşte bu koskoca kainat, bu baş döndürücü nizam insanı hayrete sevk edecek bir ahenk içinde seyrinde devam edip durmaktadır. Ayrıca bu makro alem ile insan denen yeryüzünün halifesi normu alem arasında da çok ciddi bir münasebet vardır ki o münasebet her iki alem arasındaki dengeyi en hassas ölçülerle ayakta tutan zat ve onun sonsuz ilim ve takdirini göstermektedir. İnsanın uzuvları arasındaki tenasubu bütün kainatta müşahede etmek mümkündür. Can haklıdır. Atomlar alemini, insanlık alemini ve diğer bütün alemleri kuran zat bunların hepsini endesi ölçülere göre kurmuştur kainatta göze görülür bir hendese hakimdir. Acaba bu hassas hendese, kainatı en hassas ölçülere göre kuran bir ezeli ilahi ispata yeterli değil midir? İsterseniz meseleyi biraz daha avamileştirip anlatalım. Siz basit day olsa bir bina yaptıracak olsanız, evvela bu mevzuda salahiyetli olduğunu kabul ettiğiniz birisine müracaat eder ve onun düşüncelerini alırsınız. Zira statik adına yapacağınız en küçük bir yanlışlık, bazen daha bina yapılır yapılmaz yıkılmasına sebep olabilir. Onun için yapacağınız binanın statik hesabını yaptırmanız gerekecektir. Bu basit bina kendine göre bir plan ve bir proje istemektedir. Siz bina yapımına ancak bir sürü ön hazırlıktan sonra başlayabilirsiniz. Yapacağınız binanın bulunduğunuz belde ile münasebetini koruyabilmeniz için de imar planına dikkat etmeniz, ve binayı gösterilen yerde ve gösterilen şekilde yapmanız icap eder. Bütün bu hassasiyet sadece basit bir bina içindir. Halbuki bütün kainatta incelerden ince bir ölçü söz konusudur. Misal mi istiyorsunuz? Ağzınıza aldığınız bir parça elma ile sizin aranızdaki münasebetteki hassasiyete bakıveriniz. Elmanın tadı ile ağzınız, elmanın ihtiva ettiği vitaminlerle vücudunuz hatta ağacın gölgesi ile sizin gölge olan ihtiyacınız ve sizin dışarıya çıkardığınız zehirli gazı onun yutması ve onun temizlediği havayı sizin ciğerinize doldurmanız bu münasebetten sadece birkaçıdır. Halbuki böyle yüzlerce münasebet bulmak mümkündür. Mesele isterseniz bu kadar küçük dairede ele alın. İsterseniz yıldızlar ve galaksiler çapında değerlendirin. Her yerde en hassas ölçülerle ölçülmüş bir denge ve ölçü göreceksiniz. Bir sperm asla yalan söylemez. Zira belli bir plan ve programa göre hareket etmektedir. Kromozomların dili RNA ve DNA'nın şaşmaz vazifesi ve hücrelerin beyanıyla ağzı dili, dudağı, gözü, kaşı, kulağı, siması, duygu ve kabiliyetleriyle pek çok safhalardan geçip insan olacağım der ve olur. Astrofizik, astrofizikçilere göre kainatın her noktasında hangi buutların var olduğu ve bu noktalarda hangi manyetik etkenin ne tarzda bulunduğu bellidir. Çünkü geometrik yerler ve kuvvetlerin şiddeti önceden vardır. Komputerlerin keşfiyle de anlaşılmıştır ki kainatta yaratılan her varlık yaratılışıyla birlikte programlanmaktadır. Bu atomlardan yıldızlara kadar böyledir. Levh-i mahfuzda her şeyin tayin ve tespit edilmiştir. İşte biz buna kader diyoruz. Ancak burada bir hususu belirtmekte fayda var. Baştan buraya kadar söylediklerimiz cebri kader ile alakalıdır. Yani insan iradesinin söz konusu olmadığı, kainatın umumunda cari olan kaderdir. Bu kader alem şumuldur. Orada insanın iradesi asla nazara alınmaz. Allah Celle Celaluhu yaratır ve yaratacağı şeyi hiç kimseye sormaz. O cebbardır, şu kadar var ki her yaratmasında bir hikmet vardır. Fakat hikmet bağlayıcı değildir. Zira Allah Celle Celaluhu faallu lima yurid. O her istediğini yapandır. Dünya yaratıldığı günden beri hem kendi etrafında hem de Güneş'in etrafında bu cebri kaderin sevkiyle dönüş, dönüp durmaktadır. Allah Celle Celaluhu faalun lima yurid. O her istediğini yapandır. Dünya yaratıldığı günden beri hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında bu cebri kaderin sevkiyle dönüp durmaktadır. Bu dönüşe hiç kimse dur diyemez, güneş ile ay amansız bir yarışa girmiştir. Bu yarışa hiç kimse set çekemez. Çünkü bu hareket ve bu yarışta tamamen cebri bir kaderin hakimiyeti vardır. Her şey o kadere boyun eğmek zorundadır. Kader vicdani bir meseledir. Cenab-ı Hakk'ın varlığını, peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem peygamber oluşunu çeşitli ilmi delillerle ispat etmek mümkündür. Hatta öldükten sonra dirilme meselesini dahi ilmi delillerle ispat edebiliriz. Fakat kader öyle değildir. O hali ve vicdani bir meseledir. İlmi ve nazari değildir. İnsan kaderde imandaki derecesine göre inanır ve kader meselesini kendi istiaf ve kapasitesi ölçüsünde kabullenir idrak eder. Nice insanlar vardır ki bütün bir hayat boyu çok şey görüp geçirmişlerdir ama kadere ait en küçük bir meseleyi dahi kavrayamadan çekip bitmişlerdir. Vicdanlarında kader sırrını anlamaya hiç yer ayırmamış bu kişiler cidden kem tali insanlardır. Onları acımamak elde değildir. Fakat zarara kendi iradesiyle razı olan da acımaya müstahak değildir. Bunlar icraatlarının verasında Cenab-ı Hakk'ın icraatının mecudiyetini sezememişlerdir. Gözleri fersizdir. Bakışları yapacakları işlerin daha önce ilmi planda Cenab-ı Hak tarafından tespit edilmiş olduğu hakikatine ulaşamamış kimselerdir. Bunların hayatları iptidailik içinde geçer gider. Böyle insanların itizali, düşüncelere düşmemesi de çok zordur.